Merhabayın merhabayın. Nerede kaldık? Mezarlığa mezarlığı yağmalayacaktık. Orada kalmıştık. O zaman kaldığımız yerden devam ke. Ama bir saniye. Un momento. Un momento. Bakayım. Evet. Her şey çalışıyor.
Hello, motherfucker.
Hello Hamza. Kendi kendime hello verdim. Tamam. O zaman girelim mezarlığa. Sen kimsiniz? Burada ne var? Yemek. Çalmayacağım yemeğini. Sen kimsiniz?
A group of looters went into the tomb a few days ago. I'm waiting for them to come out so I can arrest them.
Oo, bir grup diyor şey. Looter içeriye girdi diyor. Onların çıkmasını bekliyorum. Çıktıklarında onları tutuklayacağım.
But if you ask me, the ancients already got them.
Ama bana sorarsan bu diyor eski mezarlık, bu diyor şeyler. Çoktan onları yuttu gitti. Peki dayıcım, izninle ben girsem içeriye. E, e, daha daha nasılsınız? Ben geldim diye mi kasıldınız? B. Öteki taraftan diyor kilitli. Şunu da kapat. Etrafta bakalım. Herhangi bir ipucu var mı? Aşağı inmeyelim de önce bir düz gidelim. Bu ne o? Bu mekanizmayı çoktan lootlamışlar. Ha, işte ne için kullanıldığını söylemek zor. Hüh, süslü anahtarım yok. O zaman dikine devam edelim bakalım ne olacak. Ee, etrafım sarılmış yine. Fight! Fight to fight! Nerede olduklarını da göremiyoruz bu köpeklerin, değil mi? Ardacım. Move kardeşim. Ulan, lan birine denk geleydik be. Ha. Oha, bunlar güçlü. Vur kardeşim bunun beline kazmayı. Ölmediler lan. Önceden bunlara tek koyar geçerdim. Huh. Yine ölmedi. Arda var. E daha daha nasılsınız? Aha şerefsiz. Bunun yanındaymış. Va öteki de bunun yanındaymış. Nebula Hamza. Bu vurunca kırk altı ile elli dokuz arası vuruyor. Sen bir çakıstır bakalım. Güzel. Bir de böyle çakıstır. Hı! Çok yakın. Bağırırsan öldürürsün. Tebrik. Aha bacoma vurdu.
Tari papa pari pari bila bari stenden landen nando ya bari papa bari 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 biri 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 stenden lando ya ba dilla dilla de yaro dagi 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 dugu dugu du ya du ya dilla dilla de yaro gera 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 gudu gudu ya du bari papa bari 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 biri stenden landen lando ya bari papa bari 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 biri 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 stenden lando dilla dilla de yaro gera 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 gudu gudu ya du ya dilla dilla de yaro gera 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 gudu gudu ya du ya du ya du ya du.
Hoş geldin Deniz. Güzel. Ulan bunlardan ha. Bu yenisi. O zaman Hamzacığım gel böyle buraya. Bunlar böyle ölüp ölüp geliyorlar kardeşim. Şuna bir vur. Oldu o kadar. Güzel. Next please. Vay şerefsiz Jale'ye kaldı. İyi çok şükür Deniz. Çok şükür Deniz. Sen nasılsın? Cutna bacı. Cutna bacı. Çok güzel dövdün bacım. Tebrik ederim. Bir de böyle vur. Cutna bacım. Cutna bacım. Gel bunun yanına. Ah, keşke elimizden bir şey gelse. Erik'cim gel. Erik abla gel. Şuna bir tekmeyi bas. Hu! Şunu bir de vur. İyi vurdun ha. Vay şerefsiz Umut'a vurdu bak. Tamam Deniz orada. Deniz bunun belini kütürdetir şimdi. Hadi Deniz. Sana güveniyorum. <laughs> Ya nereden lan? Keşke dolarla maaş alsam. Hayır. Zıç. Deniz seni ateşe attım gibi oldu biraz kardeşim. Kusura bakma. <laughs> Çok büyük bok yedim. Aa, ateşe soktuk seni. Neyse dur. Umut gelsin yardım etsin sana bu sefer. Umut. İşte bu. Vallahi seni yaktım biraz. Bir pıttık vurdu sana. Bu kime vurdu? Bu kimdi? Arda Arda'ya vurdu ha. Ne bulacım? Gel kardeşim şöyle şunun arkasına. Şöyle şunları bir biç be. Ellerine sağlık. Sonra şunu bir döv. Güzel.
Oyda bu nereden çıktı? Oğlum neden bu kadar çoklar? Bir bitmediler. Bu çocuğun da hiç damage'i yok ya. Derken öldürdü. Aferin lan sana. Gel şimdi şunun arkasına. Bir de buna vur. Ellerine sağlık. O ölecek. Kanaması var, ölecek. Aha Umut'u tuttu. Teğmen kardeş. Gel hele bunun arkasına bir gel. Şuna bir depiyi vur. Abi sen yazılımcı değilsin ama biliyorsundur. Oyun geliştirme yazılımcılar da genel olarak yazılımcı şirketler dolarla. Hayır. Türkiye'deki hiçbir şirket dolarla maaş vermiyor. Türkiye'deki hiçbir Türk şirket dolarla maaş vermiyor kardeşim maalesef. Ne yaparsan yap. Hani dolarla kazanmak için atıyorum e, kendi oyun firman olacak. Oyununu çıkartacaksın. E, o oyunun satışından dolarla para kazanırsın. Oğlum dolarla maaş veriyor olsalar ben yazılımda kalırdım. Geçmezdim proje yönetimine. <laughs> Keşke öyle bir dünya olsa. Aa gemici de o da o da sıkıcı be. O da sıkıcı be kardeşim. Şimdi bak şuraya gelsen Yağmur. Şuradan bunu göremiyorum. Ağzının içine girsen bunu Yağmur. Buradan görüyor musun? Tebrik ederim. Buradan onu da göremiyorum. Onun da ağzının içine gir Yağmur. Onu da döv. Minik kırıma bak ya. Çok zor oğlum gemicilik. Çıkıyorsun atıyorum bir sefere beş ay altı ay. Hiçbir şey görmeden. Nöp nöp. Benlik değil. Ay vuramadım. Sürekli denizde. Yani çok zor. Yağcı ne o? Oha! O bu şerefsizler ne yapıyor burada? Mahvettiler çocuğu. Ahmet abi. Gel abi şöyle. Şunu öldür bari. Gel abi sonra şöyle. Ağzının içinden vurursun ha. Ha. Gemide makinaları yağlayan. Oğlum aha ölüyor lan. Oğlum yine zor. Gemicilik. Zor zor iş. Johnson.
Kalk şuna bir tane. Çok güzel. Gel şöyle. Şunu bir öldür. Ellerine sağlık. Bir tane can basma var mı? Var. Şu çocuğu da bir hayata döndür. Sonra şöyle şuraya gel. Bizim bir arkadaş kaptan olacak. <laughs> O alır herhalde beni gemi. Oğlum gemici cidden zor. Bu muymuş sırada? Salak bir şeye vuramıyor ki. Biz şu erikle şuna bir tekme atalım da. Dönüp şu çocuğa vurmasın. Abi öldür şunu be. <laughs> Vallahi bir şey diyemiyorum. Çünkü bana sorarsan denizcilik zor bir meslek. Ben yapamam yani. Güzel, tebrik ederim. Ellerine sağlık Nebula. Gel şimdi şöyle. Onun bunun karşı hata yokmuş. Kötü oldu. Gel lan okçu. Kör göze parmak. Vur. Aferin lan sana. Şimdi Deniz'le bir bel kütürdetelim şurada ya. Ha Deniz. Bir tıkaş. Kaptan. Çarkçı, yağcı. Çarkçı ne iş yapıyor? Vallahi kütürdetiyorsun. Bu çocuk bunu öldürecek. Ben inanıyorum. Çocuk bunu öldürmezse kendisi ölecek. Evet, kaçabilirsiniz. Defolun gidin, dağılın. Hepsini topla, tamir et, iyileştir. Devam. Ne var burada? Torç. Alırım. Ne var bunda? Ekmek. Oo, yerik. Etrafta hiçbir iz var mı? İşaret var mı? Yok. Bu ne? Bu adama Behidit diye sesleniyorlarmış. Okey. Bu kapı da açılmıyor. Alright. Etrafta bir işaret görmek. Devam. Bu mezarlık kesin epey uzun sürecek. Ya yok, süslü anahtarım yok ya. Etrafa bakıyoruz yine. Etrafta bir şey var mı? İşaret. Yok. Devam. Düz karşıya.
Öf. Yine böcükler saldıracak bize ya. Biz bu böcüklerden kaçamıyoruz mu? Cancel desem. Aa yok. Cancel diyemiyor muyum? O zaman fight o. Peki burada iki mutluluk mu kaybediyormuş? Ya döveriz ya. Gel lan buraya. Dilin Handlopper. Bulama birini. Hah. Yapıştır. E, olduğu kadar. Bir de bağırırsan öldürürsün ona. Aferin lan sana. Tam olduğun yerde kalabilirsin. Bak gitti Jale'yi yakaladı. Umut da bu iş. Hadi Umut. Güzel. Tebrik ederim kardeşim. Bravo. Bravo. Bunlar illa Baco'ya vuracak. E, lan Erik'e vuracak zannettim. Dedim vur lan Erik'e diye de Baco'ya yapıştırdım. Erik'cim şuna bir tekmeyi vur, al kendine. Çok güzel. Şimdi kılıcını indir. Bizim... Aa bak. Bunlara, bu şerefsizlere hep zırh falan yapmamız lazımdı. Seviye sekiz oldular. Zırh yapacağım Rimstel çeliğinden. Kılıç yapacağım. Aman zibilyar tane çeliğe ihtiyacım var. Kime vurdu? Umut'a vurdu. O zaman Jale sıra sende. Biraz önce Umut seni kurtardı. Şimdi sen Umut'u kurtaracaksın. Senin meşalen mi söndü kız? Sana, sana senin zırhın var be Deniz.
Potato, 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 hey.
Yapıştır. Çok güzel. Bir de böyle yapıştır Hamza. Ha. Ama yüz beş kritiği başta vursan ya. Hah buradaymış. Bu sana saldı. Cutna bacı, cutna bacı. Şunu bir döv be. Olduğu kadar. Bir de böyle vur. Güzel. Birine bir şey oluyor. Bana bir şey olmaz. Counter hata yedi. Aa, Jale biraz ezik. Nerede bu? Nerede lan bu? Jale biraz ezik. Zırhları mırhları bunun çöp. Aa, level atlamış kız, haberimiz yok. Hayda! Kardeş. Sen şunu öldür öldürebiliyorsan.
Sonra ge- geri basma lan, senin zırhın iyiydi. Jale seviye yedi mi oldu biraz önce? sekiz mi oldu? Ne oldu Jale'ye? sekiz olmuş. Of, Jale'ye de bir sürü kıyafet falan. Sen ekibin hem e, madencisisin. Güzel. Madenleri sen kazıyorsun. Hem de şeysin işte, asasinsin. Milletin belini kütürdeten sensin. Seni bir bulabilsem göstereceğim de. Gel. O Lan niye değişti? Köpek, yanlış bastım ya. Lan arkadaş. Ya ben tankım. <laughs> Zonguldaklıysan okey, yani bu benim için bir problem teşkil etmeyen bir durum. Yapıştır. Ah Ahmet abi ah. Biraz sağlam yapıştırsan. Oh baco, oh bacoyu kıstırdılar. Aha Deniz, yakaladılar Deniz. Denizciğim bak sen seviye sekizsin. Sana özel zırh yapmış vermişim. Özel bıçak yapmış vermişim. Yapıştır. Güzel. İndir. Tamam hadi böyle indir. Meşaleyi söndür onun üstünde. Sen azıcık yanaşsana. Sen etrafa bir ışık saçıyorsun. Gel buraya. Gel böyle. Ha. Ha madenci dedi. <laughs> Pardon. Of. O köpek niye geldi sana vurdu? O it niye geldi sana vurdu? Sana vurmadan şu ikisine vurursa.
Hello, motherfucker.
Hello canım, hoş geldin. Aleykümselam Umut. Aha yağmuru tuttuk. İt köpek. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Benim karıma vuruyorsun. Teğmen abi yardım et. Abi senin elinin ayarına.
Ay senin vuramayışını seveyim ben. Sen de seviye sekiz oldun değil mi? Sana da zırh, kalkan ve kılıç vermem lazım. Yağmur dur yağmur. Güzel. Milenius ah be yetişebileydin denize yardım etmeni isteyecek. Lan bunlar çok kalabalık. Tabi lan. Yağmura bir şey olursa herkes öldürür. Taks. Çok güzel. Allah şuna da bir çıtaks yap, denize bir yardımcı ol. İşte bu. Yeri gelir yengeniz sizi korur. <laughs> Ya ulan çöp okçu gel buraya gel. Vur. Ne çok vurdun be kardeşim be. Aman ya Rabbim. Bu kadar vurma, birazını sakla. Adam cehennemde bir daha ölecek ya. Sen hep asasindin lan. Hiç okçu değildin ki. Bu üçüncü köpek nereden çıktı? Sıradaki kim? O sıradaki göremiyor mu? Karanlıktan bir yerden gelecek, yağmuru tutacak şimdi bak. Ahmetciğim. Şunu bir öldür. Ellerine sağlık kardeşim. Şuna saplayamıyorum. Buna da saplayamıyorum. Ama şöyle gelirsen sanki buna saplarsın gibi hissediyorum. Güzel. Ey seni leylirik. Sana üç yüz elli altın verdik. Boşuna verdik gibi hissediyorum. <laughs> Klasını hiç değiştirmedim ki. Değiştirilebiliyor mu bilmiyorum. Hiç denemedim öyle bir şey. Gel şuraya. Şunun etrafını sar. Menopolis'e gelince sıra. Ah, Menopolis'e geldi sıra. Al lan intikamını. Heh. Aslan parçası. Bir daha. Bir daha. Yavaş vurun lan. Sıra bunda. Bacon. Şunu bir ellerine sağlık. Hadi dur Makut. Karanlık ya, göremiyorsun değil mi? Oraya atamıyorum. Bu zafer senin. Yüreğine sağlık. Bir de buna sapla. Gel şöyle şunun önüne de şu denize vurmasın. Sıradaki bu muymuş? Gel buraya birader. Vur ama vur artık vur. Ha, Cudna'yla kanka mı oldun lan?
Umut var. Umut olmaz mı? Umut da assassin. Umut da seninle aynı klastan. Rogue rogue. Pıtır pıtır yapıyor. Bak burada Umut. Umut'u Umut'u da almışlar kancaya. Heymen gel bakayım buraya. Bak buna bir ya hak. İşte bu. Oğlum herif tekmeyle kılıçla vurduğundan daha çok vuruyor ya. Var mı böyle bir şey ya? <laughs> Bunlara benim acilen ama en acilinden e, kılıçtır kalkandır bir şeyler yapmam lazım. Zırhtır. Bak bu Erik abla da öyle. Bak şimdi. elli üç vurdu. Bak şimdi tekmeyle kaç vuracak? Tekmeyle yetmiş üç vurdu. Var mı böyle bir şey ya? Cutla döv bunu. Gel buraya. Keşke götürmeseydim seni oraya. Aha Deniz. Deniz bunun işini bitirir bence. Gelir böyle. Der ki Hoya! Lokum. Evet kaçın, defolun gidin. I know Funku. Jale seviye atlamış. <clears throat> Hemen bakalım. Alandaki bütün şeylere, birimlere double e, zehir şeyi stay veriyormuş. Alandaki düşmanları kör ediyormuş. Arkadan vurduğu ataklar yüzde yirmi daha fazla vuruyormuş. Turunun sonunda adamla kapışıyor ya, ondan kaçıyormuş. Bir şey değil mi? Değil mi? Gel buraya. Gel, gel. Sen arkadan sapla. Ve willpower'ın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu geçen öğrendik. O yüzden willpower'a veriyoruz. Başka yok. Tamam. Aha yemek buldum. Yerim. Aha şarap buldum. Ceplerim. Aha kemik var. Dın, dırırın, dın. Burası da mı kapalı? O zaman incelemeye devam. Aa. Dur. Önce şunu bir okuyalım. Şu harfi bir öğrenelim. Neymiş bu?
Bıyığımı yutuyordum az kalsın. Dayı sen kimsin?
I wondered if anyone would get here.
Profesör.
Looters often end up dying in this tomb, but few ever make it this far.
Ha, buraya hiç kimsenin gele, gele, gelip gelmeyeceğini merak ediyordum diyor. Bu mezar yağmacıları genelde diyor şeyin içinde, bu mezarlığın içinde geberip giderlerdi. Çok nadir buraya kadar gelen olur.
I hope you can appreciate some of the beauty of the ancients' legacy. I never tire of it.
Tamam. Ya bu güzellikten böyle müteşekkir olursun falan filan.
Just look at that fresco. It has so much to teach us.
Evet baktım canım. Bu çizime bak. Bize öğretecek çok şey vardı.
Uh, old Ravendorp? Never.
Ha, tamam biz o işi çözdük. O işi hallettik. Yanlışlıkla sordum sana. Aha. Şunu, şunu yazın lan. Şunu not alın. Sarı kum saati ortası çizgi. Sarı kum saati ortası çizgili. Hah. Ben yazdım. YouTube'cum beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, e, yayına gelmeyi de unutmayın. Bak bunu bile ben kendim yazıyorum. Değil mi? Aha kapıyı açtık. O zaman devam. Yazık lan bana. Oha altı bin paramız varmış bu arada. Ha buradan gitmiştik. Buradan geldik. Tamam buraya doğru devam o zaman. Burada bir şey var mı? Etrafa bir iyice bakalım. İp, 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 ipiden yukarı mı çıkalım? Sa- bence sağa doğru gidelim sonra yukarı çıkalım. Şunu bir açalım. Bak Deniz sen madencisin. Kütük. Patık. Çatık. Çotur. Çıtır. Evet. Neymiş bu? Mavi. Mavi üçgen içi üçgenler. Tamam mı? Yukarıya tırmanmayacağız. Devam. Sandık. Aha, süslü anahtarı bulduk. Meşale de bulduk. Şunu da açalım. Bir tane kapıyı açtı bu. Şurayı inceleyelim. Biz bunu tabii ki çözemeyeceğiz. Meşhur çözücülerin çözücüsü gelecek buraya.
My, oh my, luckily for you, ah, let's see.
Al seksen para, para değil al.
Ta-da!
Tada!
Tamam, bu harfi de öğrendik. Tada! Kayboldu gitti. Bım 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 bım. Ee, buraya zaten gelmiştik. Şu kapıyı açmışız galiba. Yo. Neyse böyle böyle gidelim. Ya yine ben nereden geldim, nereye gidiyorum? Aha aslan. Hmm. Mavi kum saati ortası çizgi. Ay kırmızı lan bu. Kırmızı kum saati ortası çizgili. Bunu da yazalım chat'e. Sen de yapacak bir şeyimiz yok. Çalmışlar zaten senin gözünü. Tamam. İpten yukarı çıkmadık bir. Oo. Ha biri ölmüş. Kitap alırım. Biri ölmüş. Kesin burada. Bu da tuzağı var. <laughs> Bu bir tuzağa dolu orası. Aç kapıyı kardeşim. Ama bunu incelemeden olmaz.